Merhaba çocuklar. Üçüncü sınıf hayat bilgisi konularımıza devam ediyoruz. Bu haftaki konumuz çocuklar, ülkemize hizmet edenler. Evet çocuklar, ülkemize hizmet etmiş çok sayıda bilim adamı, yazar, evet burayı düzeltelim, yazar, şair, sanatçı insanlar var değil mi? Şimdi bu insanlardan bazılarını örnek olarak sizlere tanıtacağım çocuklar. Ama öncesinde bu kişilerin ortak özellikleri neler? Bunu öğrenelim mi? Evet, bir, bir insan çocuklar eğer ülkesine hizmet ediyorsa o ülkesini çok sever değil mi? Ülkesini çok seven insanlar ülkelerine hizmet ederler. Ve çalışkan olurlar. İnsanlar başarılı olmak, olmak için çok çaba sarf edip çok çalışıyorlar değil mi? Bu çalışmanın sonucunda da başarılı olup ülkelerine hizmet eden kişiler oluyorlar çocuklar. Aynı zamanda araştırmacı olurlar. İşte bilim adamları dediğimiz zaman bilim adamlarının özelliği neydi çocuklar? Araştırmacı olmaları. Onların bu araştırmaları sonucunda evet e, buldukları yeni şeyler ülkemize ne yapıyor? Hizmet ediyor çocuklar. Şimdi bu insanlardan bazılarını evet sizlere tanıtacağım. Birinci örneğimiz Nene Hatun çocuklar. Şimdi ülkemiz bir kurtuluş mücadelesi yaşamıştı. O mücadele içerisinde Anadolu insanı çocuklar kadınıyla, erkeğiyle, çocuk, çocuğuyla büyük bir mücadele örneği göstermişti. Nene Hatun da bu mücadelenin sembol kişilerinden biridir çocuklar. Ruslar Erzurum'u işgal ettikleri dönemde halkın direnişinin simgesi olmuş bir kadın kahramandır çocuklar. Yine kurtuluş mücadelemizin sonrasında İstiklal Marşımız oluşmuştu değil mi çocuklar? Hepimiz İstiklal Marşımızı okuyoruz. Evet, bu ulusal marşımızın, İstiklal Marşımızın yazarı da kimdir? Mehmet Akif Ersoy'dur çocuklar. Milli şairimiz olarak adlandırılır. Evet, Engin Arık bir profesör çocuklar. Bor ve toryum madenleri ile ilgili çalışmalar yapan bilim insanıdır. Bor ve toryum ülkemizde özellikle bor madeni çokça bulunuyordu değil mi çocuklar? Evet, bu e, ünlü bilim insanı bor madenleri konusunda, evet toryum madenleri konusunda çalışmalar yapmıştı. Zihni Derin çocuklar, evet ülkemizde Karadeniz bölgesinde özellikle çocuklar çay yetişiyor değil mi? Peki bu çay çok öncelerden beri bizim yurdumuzda yetişiyor muydu? Hayır, yetişmiyordu çocuklar. Peki çayı yurdumuza ilk kim getirdi? Evet, çayın yurdumuza ilk gelmesini sağlayan kişi Zihni Derin adındaki kişi çocuklar. Bu ülkemizde çay üretiminin başlamasını sağlayan kişidir.
Jale İnan çocuklar, tarihe ve araştırmaya çok önem veren bir bilim insanıdır. Ülkemizin ilk kadın arkeoloğudur çocuklar. Evet, kimmiş Jale İnan? Ülkemizin ilk kadın arkeoloğudur. Perge ve Side'de yapılan kazılara katılarak ülkemizin gelişimine, özellikle turizmin bu alandaki gelişimine katkıda sağlamıştır. Evet, Mehmet Ali Kağıtçı adından da soyadından da tanıyacağımız, bakın buradan da ne yapabiliriz? Tanıyabiliriz. Ülkemizin yetiştirdiği önemli bir kimyagerdir çocuklar. Özellikle ülkemizde ve yurt dışında öğretim gördükten sonra ülkemizde kağıt sanayinin, bakın kağıt sanayini kurarak ülkemizde bu alanın gelişmesine öncü olmuş. Kim? Mehmet Ali Kağıtçı. Hangi alanda çocuklar? Kağıt sanayinde. Zaten soyadı da Kağıtçı olduğu için buradan ne yapabiliriz? Hatırlayabiliriz. Neyin gelişimini sağlamıştır? Ülkemizdeki kağıt endüstrisinin gelişiminin sağlamıştır. Evet, Naim Süleymanoğlu. Hepimiz hatırlıyoruz değil mi çocuklar? Naim Süleymanoğlu'nun halter alanındaki başarılarından hepimiz gurur duymuştuk. Çünkü o başarılı olduğu zaman, altın madalyaları kazandığı zaman, evet o madalya kürsüsüne çıkıldığı zaman ilk e, en önde, en üstte ülkemizin bayrağını dalgalandırıyordu. Hepimizi gururlandırıyordu çocuklar. Ve Nuri Demirağ. Nuri Demirağ, bakın Demirağ'ın da yine soyadından hatırlayacağız çocuklar. Türkiye Cumhuriyeti Devlet Demiryolları İnşaatı'nın ilk müteahhitlerindendir. Yaptığı demiryolu ağıyla ulaşımı kolaylaştırmıştır. Atatürk bu hizmetlerinden dolayı ona Demirağ soyadının verilmesini istemişti. Kurduğu fabrikalarla ülkemizin sanayi alanında kalkınmasına çok önemli katkıları bulunmuştur çocuklar. Ve Vecihi Hürkuş, Vecihi Hürkuş çocuklar pilot ve mühendistir. Türk havacılık tarihinin en önemli isimlerindendir. Ülkemizin ilk uçak tasarımcısı ve üreticisidir aynı zamanda çocuklar. Türkiye'nin ilk yerli uçağını üreten kişidir. Kim? Vecihi Hürkuş çocuklar. İlk Türk Sivil Havacılık Okulu'nu açarak pilot yetiştirmiştir. Havacılık alanında ülkemizin gelişmesine önemli katkılarda bulunmuştur. Evet çocuklar, bugün sizlerle ülkemizin gelişimine katkıda bulunan bazı örnek kişileri tanımış olduk. Evet, bu haftaki konu anlatımımız sona erdi. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.